Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta adımızı değiştiriyoruz. Oyun Çitası. Evet arkadaşlar, Bear'ın ismi çok da güzel bir isim değildi bence. Süper Bear Adventure'dan olmuştu. Ay, yanlış bir şeye girdim. Şöyle boşluk bırakmalıyım acaba ya? Evet, tamam, değiştirdim. Renginde güzel bir renk yapayım, şöyle yeşil ya da bu turuncu bayağı güzelmiş tamam. Ya da olmuş. Ben Max'i bayağı seviyorum arkadaşlar. Max olsun bu da. Tamam, güzel oldu bence.